Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu. Sevgili Huzurlu Olmanın Yolları adlı YouTube kanalının izleyicileri, uzun bir aradan sonra tekrar sohbetimize başladık Allah'ın izniyle. Kavluhu el hak ve lehül mülk ve huve ala kulli şeyin kadir. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü konumuz kabrinde ilk geceyi anlatacağız. Ankabut suresi elli yedinci ayeti kerimede Hak Teala Hazretleri Küllü nefsin zâiketül mevt thümme ileyna turcaun buyuruyor. Mutlaka her nefis ölümü tadacaktır ve sonra siz bize döndürüleceksiniz. Yüce Allah bizi yoktan var etti. Bize gözler, diller, eller, ayaklar, kalpler, akıllar, başlar ve bedenler ihsan etti. Bizi bu dünyaya gönderdi. Bize bir ömür, mekanlar ihsan etti. Rabbimiz sonsuz şükürlere layık olandır. Yine Mü'minun suresi yüz on beşinci ayeti kerimede Yüce Allah şöyle buyuruyor. Efe hasibtum ennemâ halaknâkum abetha ve ennekum ileyna lâ turcaun. Biz sizi yarattık da sizi başıboş bırakacağımızı mı zannettiniz? Bize döndürülmeyeceğinizi mi zannettiniz? Hesaba çekmeyeceğimizi mi zannettiniz buyuruyor. Size sayılmayacak kadar nimetler, imkanlar ve zamanlar verdik. Göresiniz diye gözler verdik. Duyasınız diye kulaklar verdik. Evet, tutasınız diye eller verdik, yürüyesiniz diye de ayaklar verdik. Sevesiniz diye kalpler verdik, düşünesiniz diye akıllar verdik. Beden verdik, bedenin üstüne bir baş verdik. Bütün bunların hesaba çekileceğini unutmayın. Yaptığınız hatalardan, isyanlardan, inkarlardan dolayı vaktiniz var iken, dünyada iken tövbe edip pişmanlık duyasınız. Tövbe suresinde Yüce Allah, Habibi Muhammed Aleyhisselam vesilesiyle günde yetmiş kere istiğfarda bulununuz buyuruyor. Hem Peygamber Efendimiz'e söylüyor, hem Peygamber Efendimiz nezdinde biz ümmeti Muhammed'e söylüyor. Günahlar insanı kirletir. Tövbe ve istiğfar ise temizler. Sevaplar da insanı, kişiyi aydınlatır, nurlandırır. Şimdi bir beyit okuyalım. Bu ellere parmak, bu dillere dudak, bu gözlere kapak, bu ayaklara bacak veren hak değil mi hak? Dön de şöyle bir ibretle bak.
Bu dünyaya gelirken gözlerimizi açarak hayata geliriz. Bu dünyadan giderken de gözlerimizi kapatarak gideriz. İşte bu ikisi arasında geçen vakte de ömrü hayat deriz. Ne kadar kısacık bir hayat. Yunus Emre rahmetullahi aleyhe sormuşlar. Dünya için, hayat için ne buyurursun? Hikmetli sözünden bir söyle derler. O da der ki, ana rahminden indik pazara, bir kefen aldık, döndük mezara. Yüce Allah bize vermiş olduğu bu ömrü hayatı, ömür sermayesini iyi kullanmamızı ister. Sağlıklı yaşamak, huzurlu yaşamak, kötü işlerden, kötü hallerden, kötü arkadaşlardan, fuhşiyattan, haramdan, zinadan, içkiden, hırsızlıktan, arsızlıktan, namussuzluktan, zulümden, yalandan, dedikodudan, her türlü masiva, malani günahtan uzak durmamızı ister. Çok gülenle arkadaşlık etme diyor Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Çok gülenle arkadaşlık edersen yarın ahirette ağlarsın diyor. Çok ağlayanla arkadaşlık et ki Allah için gözyaşı akıtanla arkadaşlık edersen yarın ahirette gülersin buyuruyor. Dostluğunu iyi seç der bizlere Allah'ın Resulü. Kötü arkadaş yılandan beterdir der. Zira yılan seni bu dünyada sokar, bu dünyada hasta eder, zehirlenir. Zehirlenirsin. Ama kötü arkadaş seni hem bu dünyada mahveder hem de öteki alemde seni mahveder. Kılavuzunu, rehberini iyi seç. Kılavuzun karga olursa demişler, seni çöplüğe götürür. Kılavuzun bülbül olursa seni gülüstana götürür demişler. Azrail aleyhisselam herkesin canını alacaktır. Hiç kimsenin canı bu dünyada kalmayacaktır. Ancak hak baki, entel baki. Allah ebedidir. Biz kullar, biz mahlukat, Halik gibi değiliz, yaratan gibi değiliz. Yaratılan eksiktir, nakıstır, bir sonu vardır. Allah ezel ve ebedidir. Onun sonu da yoktur, başı da yoktur. O hiçbir şeye de benzemez. Yüce Allah'a sonsuz şükürler olsun. Kişinin ömür sermayesini tamamladığında son nefesini vermeden önce can, ruhu ilk önce ayaktan çekilmeye başlar.
Can ruhu ilk önce ayaktan çekilmeye başlar, dize gelir. Dizden göbeğe, ondan sonra kalbe, sonra gırtlağa gelir. Allah'ın Resulü diyor ki öyle bir can çıkacak çıkarken diyor, sanki ağacın kökleri topraktan çekilircesine o ruh canı bedenden ayrılır, Azrail aleyhisselam onu alır diyor. Diş acısından daha çok acar, acı çeker, ızdırap çeker. Ameli salih bir kul ise bu acı ona iğne batması gibi gelir. Sadece o kadar hisseder. Evet, ağzına geldiği zaman da kelime-i şehadeti söyler. Eğer mümin ise, fasıksa, münafıksa, kafirse, asi ise vay haline. O zaman kelime-i şehadetle getiremez, boğulacak gibi olur. Korku ve endişe, dehşet içinde can hıraç bir şekilde canını teslim eder. Ya Allah muhafaza eylesin. Ashab-ül meymene, ashab-ül meş'ame der Kur'an-ı Kerim'de, Vakıa suresinde de. Amel defteri sağ tarafında olanlar, amel defteri sol tarafında olanlar, cennet ehli olanlar, cehennem ehli olanlar diye ayırır. İşte biz bu dünyaya temiz geldik, güzel geldik, güzel gönderildik. Temiz gitmemiz lazım. Ruh bedende yirmi bir gramdır. Yapılan tıbbi araştırmalar, deneyler neticesinde evet, vefat eden kişinin bedeninden çıkan ruhun bedenden eksilen gramın, kilonun ne olduğu araştırılmış, yirmi bir gram. yirmi birde de hikmet vardır. Evet. Vefat eden kişinin cenazesi ne olur? Gusl edilir, yıkanılır. Ondan sonra kefenlenir. Ondan sonra cenaze namazı. Ne verirsen elinle, o gider seninle. Sadece kalır senin amelinle. Evet. Eğer biz güzel kul olursak, cenaze namazımız da güzel olur, nurlu olur, aydınlık olur. Defnimiz de güzel olur. Bu dünyada elde ettiğin mallar, mülkler, evlatlar, ilim, irfan hepsi yok olur gider. Sadece ihlasın ve salih amelin kalır. İmanın kalır. Eğer salih amelin yoksa, imanın yok ise o zaman keder üstüne keder, heder üstüne heder olursun. Vaktimizi boşa geçirmeyelim. Ahu vahu figan etmeyelim. Evet, kabire konulduğumuzda ne olur? Bu sefer münker nekir neker melekleri gelmeye başlar.
Öyle ki ölmüşsün, ruhunu teslim etmişsin, her tarafın kefenle, kuşakla bağlı. Üzerinde toprak yığını var. Kabir karanlık, kabir dar, kabir soğuk, kabirde haşerat, böcekler var. Peki bunlardan bizi kim kurtaracak? Allah'ı zikretmişsen o kurtaracak. Allah'a iman etmiş isen o kurtaracak. İşte o zaman Allah'ın yardımı gelecek. Bismillah. La tahsen innallaha ma'ana. Mahzun olma. Hüzünlenme. Allah bizimle beraberdir. İşte dünya hayatındayken Allah'la beraber olan yarın kabirde de, sorgu sualde de, hesapta da, mizanda da, mahşerde de Allah ona yardım eder. Günahlarını affeder. Kulunu affetmek için sebepler halk edecek diyor Allah'ın Resulü. Acaba bu kulumun bir ağrısı sızısı var mıydı diyecek. Meleklerine, kiramen katiplerine öyle söyleyecek, soracak. Efendim diyecek, bunun bir yarası çıbanı var mıydı? Evet. Cenk etmiş miydi? Allah yolunda canını, malını feda etmiş miydi? Vücudunda hastalığı, marazı, derdi var mı idi? Bunlara sabretmiş miydi? Bunlar işte günahlarına kefaret olacak sebepler. Hak Teala Hazretleri hiçbir kulunu cehenneme odun olarak yaratmadı. Yüce Allah buyurdu ki, ben sizi yoktan var ettim. Beni bilesiniz, sevesiniz, bana geri dönesiniz, bana itaat edesiniz. Sizi imtihan için yarattım. Size geceyi verdim, gündüzü verdim. Sıcağı verdim, soğuğu verdim. Acıyı verdim, tatlıyı verdim, neşeyi verdim, hüznü verdim, kederi verdim, ferahlığı verdim. Bakalım her halde bana itaat edecekler mi? Rabbim bize yardım etsin. Her türlü kötülüklerden bizi muhafaza eylesin. Demek ki kabre konulduğumuzda kefenliyken, ruhumuz yanımızda iken, efendim o darlıktan, o soğukluktan, o haşerattan, hesabın şiddetinden koruyacak olan Allah'tır. Allah Resulüne gönderdiğimiz selavatlardır. Kim kiminle beraberse öyle olur. Bu dünyada Müslüman olarak yaşayan, Müslüman olarak ölür, Müslüman olarak kabirden kalkar. Bu dünyada kafir olarak yaşayan, kafir olarak ölür, kafir olarak kalkar. Erkek gibi yaşayan erkek gibi ölür, erkek gibi kalkar. Kadın gibi yaşayan kadın gibi ölür, kadın gibi kalkar. Evet, sadık olan sadık bir şekilde kalkar. Kazip olan, yalancı olan, zalim olan zalim olarak kalkar ve cıbıldak olarak kalkar. Güneşin dehşeti onu yakar. Herkes kanter içinde mahşere yığılacak.
İşte ilk önce kabirde ne olacak bunları anlatıyoruz. Ondan sonra bir mahşerin dehşeti var. Hesabın dehşeti var. Buralardan güzelce geçmek için dünyada seyri sülükümüzü tamamlamamız lazım. Demek ki neymiş? Hayattayken dirilmek, hayatta yaşarken irkilmek, hayatta yaşarken gaflet perdesini yırtmak, asilikten mutuluğa geçmek, yalancılıktan muhlis, efendim ihlaslı kul olabilmek. Allah bizi salih kulların arasına katsın. Sapıttırmasın, azıttırmasın. Seyri sülükümüzü dünyada iken tamamlayanlardan eylesin. Hmm. Nasıl yaşarsak öyle öleceğiz. Öyle öldüğümüz gibi de kalkın. Demek ki Allah'ın bize vermiş olduğu ömür vaktini, ömür sermayesini boşa tüketmeyelim. Kumar oynayarak, zina ederek, oyun ve eğlenceyle, zinalarla, kötü şeylerle Allah'ın bize vermiş olduğu vakti zarar ziyan harcamayalım. Sahtekar olmayalım, dürüst olalım. Evet, edepli, hayalı olalım. Edebi olmayanın efendim hayası da olmaz imiş. Evet, edebi olmayanın nimeti kesilir imiş. Edepli, hayalı, ihlaslı kullarından eylesin Rabbim bizi. Ah ah. Kabir öyle bir halde ki kişiye dar gelir, kişiye soğuk gelir. Ne yapacağını bilemez. İşte akıl baştayken, ömür var iken bunun fırsatını bilenlerden olalım. Münker nekir soracak, diyecek ki ey falanca oğlu filan, ey falanca kızı filan diyecek. Sen Rabbini nasıl bilirsin? Rabbin kimdir? Dinin nedir? Peygamberin kimdir? Kitabın nedir? Amelin nedir? Dünyada nasıl vakit geçirdin? Teker teker soracak. Kimseye haksızlık ettiysen o hesaba çekilecek. Ailene iyi davrandıysan veya davranmadıysan, evlatlarının hakkını vermediysen, evlatların arasında ayrım yaptıysan, bu benim evladım mı deyip dedikodusunu yaptıysan, iftira attıysan, her ana baba da evlatlarından sorguya çekilecek, evlatlar da ana babalarından sorguya çekilecek. Hiç kimseye torpil yoktur. Öyle diyor Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de. O günde diyor anne evladından, eş kocasından ayrılacak, firar edecek. Kimse kimsenin günahını yüklenmeyecek. Kimse kimsenin hesabını vermeyecek. Herkes kendi hesabını kendi verecek. Baba kendi hesabını verecek, evlat kendi hesabını verecek, anne kendi hesabını verecek. Evet. Öyle. Herkes kendi hesabını verecek. Eğer bu dünyada hak, hukuku doğru bilenler, İslam ahlakı üzerine olanlar, Allah rızası için salih amel işleyenler kurtuluşa erenlerin ta kendidir. Kulluk bilincinde olmak lazım. Kulluk bilincinde olmazsan hmm, efendim halatı kopmuş kayık gibi deryada bir oraya bir buraya savrulur, sonra da denizin dibine batarsın. Allah batanlardan değil, çıkanlardan eylesin. Allah alçaltılardan değil, yükseltilenlerden eylesin. Salih kimselerde oturup kalkarsan, Allah'ı zikredersen, Habibi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a salatu selam getirirsen, ha, kabrinde karanlıkta olmaz, aydınlıkta olursun. Kabrinde darlıkta olmaz, genişlikte olursun. Ha. Hesabını da zor olmaz, kolay verirsin. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bir mümin diyor vefat ettiği zaman kabre konulur. Bir müddet sonra münker nekir melekleri gelir, onu sorguya çeker. Eğer mümin ise salih amel işlediyse o sorulara güzelce cevap verir. Ve kabri diyor genişlemeye başlar. Ona kabrinden cennete alaya bir pencere açılır. Böyle bir pencere açılır. Cennetteki makamını görür. Eğer kafir ise, eğer günahkar ölmüş, tövbe etmeden ölmüş ise, pişmanlık duymamış, kibir, gurur üzerine gitmiş ise, o zaman o münker nekirin diyor ölen kişi sorgu suale doğru kolayca cevap veremez. Kafası karışır, dil dolaşır diyor. O zaman o kabir ona dar olur, karanlık olur, böcekler onu yer. Etini butunu yer. Niye? Elini kolunla hareket ettirecek hali yok. Ama dünyadayken imkan vardı. Şimdi kabirde o imkanlar bitti. Demek ki neymiş? Bismillah. Fezkuruni ezkurkum ayeti kerimesi oldu. Beni zikredin, Allah beni zikrederim diyor. Bana diyor şükredin. İşte bak, Allah'ı biz dünyadayken zikredersek, anarsak Rabbim de bizi her zaman her yerde, darda, zorda, kabirde, mizanda, sıratta anar ve bize bir kolaylık lütfeder. Evet. Rabbül Alemin dünyada ne ile meşgul olursan ahirette de onu görürsün. Masivadan, boş işlerden, kötü kimselerden, kötü huylardan Allah bizi muhafaza eylesin. He.
Güzelce ve kolayca cevap vermek var iken sorulan soruları şaşırıp bunalıp efendim dilinin dolaşması da var. Rabbil Alemin bizleri sorgusunu, sualini kabirde, mahşerde, mizanda, sıratta kolay verenlerden eylesin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diyerek çene kapamayı bizlere nasip eylesin. Sevgili Peygamber Efendimiz'e sonsuz salatü selam olsun. Elfi elfi salatun, elfi elfi selamun aleyke ya Resulallah. Elfi elfi salatun, elfi elfi selam aleyke ya Habiballah. Elfi elfi salatun, elfi elfi selam aleyke ya Nebiyallah. Salavatullah cemil enbiya vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Demek ki Allah ve Resulüne itaat eden bir kimse hiçbir zaman zorda, darda, kabirde, karanlıkta kalmaz. Nurun ala nur, nur üstünde nur yağar onun kabrine. Genişlik olur. Başka kullar onun kabrinden istifade ederler. Rabbil Alemin onun duasını kabul etmiştir. Duası makbul olan kulların arasına girer. Demek ki neymiş? Dünyada Rabbimize ne kadar yaklaştın, kabirde de o kadar. Dünyada ne kadar uzaklaştın Mevla'dan, dinden, o kadar kaybettin demektir. Allah bizi kurtuluşa erenlerden eylesin. Allah bizi hayır hasenat yapanlardan eylesin. Rabbim İslam ahlakı üzerine olanlardan eylesin. Evet. Bir beyitle kapatalım inşallah. Gireceğiz kabire, vereceğiz hesabı münker ile nekire. Ne edeceğiz bu nefis ile, tek kalınca hak ile. Çağırıyorum herkesi ihlas ile tövbeye. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha ma'as selavat.